Kendi bebeğimi öldürdüm, beynini ve vücudunun diğer kısımlarını yedim. Gözlerimi ilk açtığımda etrafımdaki dünya karanlık, kasvetli ve ürkütücüydü. Küçüklüğümden beri bu duygu bende vardı. İçimde bir şeylerin yolunda gitmediğini, içimde karanlık bir gücün pusuya yattığını hissediyordum. Benim adım Otty Sanchez. Ve şimdi size uğursuz hikayemi anlatacağım. Çocukluğum istikrarsız bir ortamla karakterize edildi. Ailem sürekli tartışmalara karışıyordu. Ve evimizde şiddet oldukça yaygındı. Annemle babamın birbirini taciz ettiği çok sayıda münakaşaya tanık oldum. Bu travmatik deneyimler beni şekillendirdi ve içimde bir karanlığı beslediğini anlayamadım. Büyüdükçe ürkütücü bir şekilde dehşete olan ilgim arttı. Korku hikayelerinde ve filmlerde teselli buldum. Bu benim karanlık hayal gücümü körükledi. Kurmaca ile gerçek arasındaki sınır benim için gitgide ortadan kalktı ve kendi fantezilerimi eyleme dökmeye başladım. Gerçek benliğimin ilk işaretleri, küçük hayvanlara işkence edip onları öldürmeye başladığımda geldi. Diğer canlıların acı çekmesine neden olduğumda içimi dolduran sarhoş edici bir duyguydu. Ama çok geçmeden bu zalim işler artık benim için yeterli değildi. Karanlık bir akşamdı. Kendi ailemi uçuruma atmaya karar verdiğimde, delilik beni tamamen ele geçirmişti. Görünmez bir el tarafından kontrol edildiğini hissettim. Annemin yatak odasına gizlice girdim. Ve onları öldürdüm. Kanlar içinde vücudunu görmek beni sevinçten titretti. Ama bu kanlı susuzluğum henüz sönmemişti. Sabahın erken saatlerinde, 26 Temmuz 2009'da yeni doğan oğlumu öldürdüm. Bebeği öldürmek için silah olarak bir biftek bıçağı ve iki samuray kılıcı kullandım. Parçalamak ve bölmek için. Beyninin bir kısmını da yedim. Ablam ve iki yeğenim evi kapatırken bu korkunç saldırıyı gerçekleştirdim. Sabah 5:00'ten hemen önce kız kardeşim evde olanları fark etti ve 911'i aradı. San Antonio Polis Departmanı'ndan memurlar, aramanın ardından kısa bir süre sonra olay yerine geldi. Şeytanın halüsinasyonlarını gördüğümü ve sesler duyduğumu iddia ettim. Bana bebeğimi öldürme emrini veren oydu. Suçu itiraf ettikten sonra kendimi boynumdan bıçakladım ve boğazımı kestim. Bu çaresiz bir intihar girişiminde. Kendi kendime verdiğim bıçak yaralarından kurtulduğum hastaneye götürüldüm.
Daha sonra oğlumu vahşice öldürmekten tutuklandım. Canavarca işlerim hakkındaki gerçek gün ışığına çıktı. Ve dünya korkudan donuyordu. Birden fazla cinayetle suçlandım. Ve suçlarımdan sorumlu tutuldum. Ve duruşmamda yaptıklarımın tüyler ürpertici detayları ortaya çıktıkça, İnsanlık tarihinde karanlık bir sayfa, adeta bir korku anıtı. Suçlarım affedilemez ve sebep olduğum tarifsiz ıstırabın suçunu üzerime alıyorum. Sözlerim, kötülüğün hepimizin içinde pusuya yattığına dair bir uyarı olsun. Ve sadece serbest bırakılmayı bekliyor. Eylemlerimin dehşetinin sonsuza dek hatırlanacağını düşünüyorum.